Herkese merhaba. Hadi bakalım. Bugün fincanımızın içinde kimler var? Güzel şeyler görelim. Telveler bize neler söylüyor, neler hissettiriyor. Şöyle açalım. Bakalım güzel şeyler görelim. Şöyle, evet. Hareketli bir güne başlıyorsunuz. Dileğiniz gerçekleşecek. Çabuk böyle niyetlendiğiniz bir şey var. Hayal ettiğiniz bir şey. Kaç zamandır niyetlendiğiniz bir durum. Bakın o hemen harekete geçmiş. Evet, onu siz bugün bir iletişime geçerseniz eğer o dilek de olacak. Sizin bir hareketinizle, bir şeyinizle olacak o dilek. Bugün sanki böyle nasıl biliyor musunuz? Bir şeyleri dengelemeye çalışıyorsunuz. Böyle bakın oturmuşsunuz, şurada oturmuşsunuz. Bir takım şeyleri dengelemeye çalışıyorsunuz. Belki böyle çok fazla ödemeniz vardır, vermeniz gereken, yapmanız gereken bir şeyler. Oldukça da fazla bir kısmet gelmiş size. Belki de bu gelenleri şimdi yerlerine dağıtacaksınız. Ödemeleriniz vardır. Yani o dengeyi sağlamak için biraz uğraşıyorsunuz, biraz çaba sarf ediyorsunuz diyebilirim. Siz böyle bir topluluğa giriyorsunuz sanki. Burada bu toplulukta nasıl odak noktasısınız. Bir enerji yükseltiyorsunuz. Sizin de enerjiniz yükseliyor bu toplulukta. Çiçek gibi açmışsınız. İnsanlar böyle sizle mutlu oluyorlar sizin sohbetinizle. Yani böyle güzel bir enerji yayıyorsunuz etrafınıza. Ve siz de aslında o insanlardan çok güzel, olumlu enerjiler alıyorsunuz. Ama içinde böyle birisi var. Biraz böyle belki sağlık sorunlarından, belki de kafasına taktığı başka şeylerden. Burada böyle içine her zaman alışık olmadığınız şekilde içine kapanmış birisi var gibi. Şöyle başını eğmiş, içine kapanmış birisi var. Her zaman aslında öyle değil. İşte ona böyle bir manevi dokunuşunuz var sizin. Belki böyle bir elinizi sırtına koyuyorsunuz. Belki bir böyle yanına gidip bir konuşuyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. Onun da bir yüzünü güldürüyor gibisiniz. Ama bu kişi her zaman olduğundan daha içine kapanık, sanki bir sıkıntısı var gibi. İnşallah o sıkıntısını çözer ama siz bu toplulukta çiçek gibi açılmışsınız. Bakın bir helikopter var. Helikopter Çabuk haber demek. Size çabuk bir haber geliyor. Hem de güzel böyle olumlu bir haber geliyor. Bunun üzerinde çok sevimli bir ceylan var. Bu helikopter size güzel olumlu bir yerden bir haber bekliyorsanız eğer olumlu bir haber geliyor size. Maşallah bu haberle siz aydınlanacaksınız. Yani böyle bir rahatlayacaksınız, aydınlanacaksınız derken tabii ki kafanızda ışıklar yanmayacak. Ama bir rahatlayacaksınız, ferahlayacaksınız. Bakın şuradaki ceylan çok güzel bir ceylan helikopterde size. Bugün gelmezse bu haber, beklediğiniz bir haber. Bir yere bir şey göndermişsinizdir, sonucunu bekliyorsunuzdur. Bir karar alınacaktır, onun sonucunu bekliyorsunuzdur. Belki böyle işte bir yasayla ilgili falan bir şey sizin lehinize mi aleyhinize mi çıkacak, onun sonucunu bekliyorsunuz. Bir mahkeme, bir davaya gireceksiniz, onu bekliyorsunuz olabilir. Ama bu beklediğiniz şeyle tabii ki kafanızda diyorum ya ışıklar yanmayacak ama siz bir feraha, aydınlığa kavuşacaksınız. Evet, bu helikopterin üzerinde bu güzel ceylan oturmuş size geliyor. Sizin böyle zaman zaman ağlamak istediğiniz bir şey var. Ağlamak mı istiyorsunuz siz? Hani böyle bir ağlasam rahatlayacağım. Bir ağlasam rahatlayacağım. Niye sıkıyorsunuz ki kendinizi? Kimse görmesinse derdiniz eğer, kimse görmeden ağlayayım istiyorsanız bir kuytuya çekilin. Gerçi böyle çok da kuytu olmasın. Yine de böyle ferah bir yerde ağlayın. Belki böyle bir ağaç dibinde ağlayın. Belki imkanınız varsa bir dere kenarına gidin ağlayın. Ama böyle böyle bir kuytu yerlerde. Hani öyle banyoya çekileyim ağlayayım. Tuvalete gireyim ağlayayım. Öyle değil. Öyle değil. Yine de böyle kendinizi, gönlünüzü, kafanızı rahatlatacak bir yerde ağlayın. Ağlayın ki içiniz rahatlasın. Biliyorsunuz ki gözyaşı insanları rahatlatır. Evet, her ne sebepten olursa olsun gözyaşı akıtmak insanlara iyi gelir. Bir şekilde bir denge sağlar bizim bünyemizde. Oo, çok mu hayal kuruyorsunuz? Sanki çok hayal kuruyor gibisiniz. Bu arada şansınız o kadar açık ki sizin maşallah. Gerçekten yani çok şanslı birilerinin bir enerjisi var bu fincanın içinde. Şansınız çok açık. Çok hayal kuruyorsunuz ama böyle kurduğunuz hayallere de olmuş gibi inanmak biraz böyle yorabilir. Hani hayal kırıklığı da yapabilir. Olmuş gibi inanmak, her şeye olmuş gibi bakmak. Hani güzeli çağırmak, iyiyi çağırmak, işte pozitif düşünmek, bunlar güzel şeyler de bir de Belki duygusal hayatta böyle daha mantıklı karar vermek gerekebilir. Hani siz çok seviyor olabilirsiniz. Çok seviyor olabilirsiniz ama çok da sevildiğinize inanabilirsiniz. İşte bu bir hayal olabilir. Karşınızdakini çok iyi tanıyamayabilirsiniz. Sevdiğinizden emin olabilirsiniz ya da böyle içinizde böyle çok fazla bir tutku vardır ama karşı tarafın da o tutkuyla size bağlandığını düşünmek belki sadece hayal kurmaktır. Yani burada bir dengeyi sağlamanız gerekiyor. Bu kadar. Özellikle duygusal hayallerden biraz bir çıkmak lazım ama güzel şeyleri de hayatımıza çağırmakta fayda var. Hani şimdi çocukların bile bildiği bir şeyler var ya böyle. Efendim Arşimet ne demiş? İnsanlar ağzından çıkanların tekrar geriye döneceğini, kendilerine döneceğini bilseler çok güzel şeyler konuşurdu. Onun için biz ne yapıyoruz? Olumsuz konuşmuyoruz. Artık Arşimet'in böyle söylediği, Arşimet'in bu düşüncesi çocukların bile dilindeyse biz de bunu uygulayalım yani. Hani zaten böyle eskiden daha çok beddua edilirdi, daha çok olumsuz konuşulurdu. Şimdi benim etrafımda artık hiç öyle şeyler yok. Hiç ben görmüyorum. İnşallah sizin etrafınızda da olmaz. Kötü şeyler konuşmamakta fayda var. Bu aralar böyle şakayla bile hani böyle küçük yalanlar, karşıdakine şaka yapmak, bir şey, öyle bir şeylerden bile çekinin. Çünkü sizi yanlış anlayarak bazı şeyleri o şekilde değerlendirebilir insanlar. Sizin yaptığınız şaka gerçek zannedilebilir. O yüzden ağzınızdan çıkanı ya da böyle karşı taraf çok kırılabilir. Ağzınızdan çıkanı böyle bir tartın, bir ölçün, öyle yapın. Söylediğinizden pişman olursanız özür de dileyin. Yanlış anlaşıldığınızı anlayamayabilirsiniz de. Bugünlerde öyle bir enerji var üzerinizde. Bakın şimdi şurada güzel bir aydınlık var ya, güzel bir ferahlık, aydınlık var ya, bakın büyük de bir kısmet var. Hem de nasıl büyük bir kısmet var biliyor musun? Uçağın biri bu tarafa gidiyor, biri bu tarafa gidiyor. Yani sizin eğer yurt dışıyla ilgili bir şeyiniz varsa ya da böyle çabuk yapılacak bir işiniz varsa inanın şuradaki şu aydınlıkla çok ferah, böyle o kadar kolay yapacaksınız ki bu işi. Zaten o yola girmişsiniz. Hangi nereden giderseniz gidin bu yola girmişsiniz. İki tane uçak, biri bir tarafa gidiyor, biri bir tarafa gidiyor.
Belki de böyle hemen gidip geleceksiniz. Ya da işte efendim Almanya'dan bir geleniniz var da sizin Amerika'dan da bir geleniniz var. Belki yurt dışında bir akrabalarınız var, bir şeyiniz var ya da siz gidiyorsunuz. Bir işte bir yere gidiyorsunuz yurt dışına, sonra oradan gelip başka bir yere de gidiyorsunuz. Çünkü çok ferah, çok güzel, aydınlık bir ortam var. Hani bana diyorsunuz ya ne zaman? Ne zaman kısmını ben çok bilemem. Ama ben en çok kendime böyle fincanlara, telvelere bakarken en çok kendime böyle 2 ay, 3 ay veriyorum. Hani böyle zaten geleceği ben bilemem. Öyle bir şansım yok. Benim yok en azından. En azından benim öyle bir şansım yok. Sadece burada hissettiklerimi söylüyorum. Ve hepimiz güzel şeyler yaşayalım diye de dua ediyorum ve diliyorum. Ben de dahil. Bugünden yarını bilemeyiz. Ve bugünden yarının sahibi var. O da kim? Cenab-ı Allah. Her şeyi o bilir zaten. Evet, şöyle bakalım. İşte sizin yurt dışıyla ilgili bir şeyiniz var herhalde. Gidip gelirseniz de bana böyle bir söyleyin derim ben. Birkaç kişi bir arada bir türbe ziyaretiniz, belki manevi bir ziyaret bu. Birkaç kişi beraber bir yolculuğunuz var. Yani bir türbe ziyaretidir, bir umre ziyaretidir. Bu her şey olabilir. Buradan gelince kendinizi arınmış hissedeceksiniz. Öyle bir yolculuğunuz ama bu nasıl biliyor musunuz? İşte birkaç arkadaş karar vermişsiniz. Hani sade bir eşinizle gitmek falan değil bu. Birkaç arkadaş karar vermişsiniz. Belki birkaç kadın yola çıkmışsınız. Şöyle bir gidelim diyorsunuz. Bir türbeye gidip onun yüzü suyu hürmetine Cenab-ı Allah'ın sevdiği kul olarak işte Cenab-ı Allah'tan bir şeyler diliyor olabilirsiniz. Ya da orada böyle dua etmek isteyebilirsiniz. Bir şey yapabilirsiniz. Evet, ya da ümreye gidebilirsiniz. Böyle manevi ya da böyle sizin dininizde neresi kutsalsa oraya bir yolculuk yapıyor olabilirsiniz. Evet, öyle bir şey, birkaç kişi toplanmış, öyle bir manevi yolculuğunuz var sizin. Döndüğünüzde de kendinizi arınmış hissedecek görünüyorsunuz. Kendinizi böyle, bakın şurada bir toprak var. Bir toprak, şöyle toprak birikimi var. Toprak nedir? Toprak kazanç demektir, bolluk, bereket demektir. En sessiz zamanlarında bile içinde tohumları böyle büyütüp, yeşertip, olgunlaştıran toprak. Toprak en kötü insanı bile bağrına basan, kabul edendir. Ya çok böyle merhametlisiniz siz ya da çok merhametli biriyle karşılaşacaksınız. Böyle kazancınız bol olacak, bereketli olacak. Hem de böyle durgun bir zaman dediğiniz zamandan sonra durgun bir zaman diye bakabilirsiniz ama ondan sonra birdenbire çoğalacak. Nedir? Böyle toprak üzerinde biten her şeyi besler. Ta ki insanoğlu o toprağa bir kötülük yapmasın. Evet, bizler o toprağı kirletmediğimiz sürece toprağın hiç böyle her zaman bereket toprak. Başka türlü değerlendiremeyiz bunu. Merhamet, bereket, bolluk, kazanç demek. Sizin de böyle hanenizde büyük bolluk, bereket, kazanç var. Bu toprağın üzerinde de bir bozkurt, şunun tepesinde de bir bozkurt kafası var. Bu ne demek? Bozkurt nedir böyle? Mitolojide, özellikle Türk mitolojisinde çok önemli bir yer kaplar. Şöyle de bir havası vardır onun. Aman özgürlüğüne de düşkündür. Demek ki siz özgürlüğüne düşkün bir kişiliksiniz ya da böyle güçlü bir kişiliksiniz. Güçlü bir kişiliksiniz demektir bu. Lider vasfına sahip olabilirsiniz. Evet, bu bozkurt hem de toprağın üzerinde bu lider vasfına sahipsiniz. Bu nitelik sayesinde de önemli bir pozisyona yükselebilirsiniz. Özgürlük sembolü diyorum ya, içinizde böyle kendinizi kısıtlayan şeyler varsa hem kendinizden hem de başka taraflar, başka sebeplerden sizi kısıtlayan şeyler varsa oradan da cesur adımlarla çıkacaksınız demektir. Belki siz, belki çocuğunuz, belki eşiniz. Evet, böyle bir şey. Bozkurt varsa güçlü bir kişilik var. Güçlü bir kişilik var demektir. Çok güzel bir akarsuyunuz var. Bakın bu akarsuyun kenarında şöyle durmuş onu seyreden birisi var. Temiz niyetlerle, güzel niyetlerle böyle ileriye gidiyorsunuz. Çünkü siz içinizdeki kıskançlıkları, eğer varsa böyle birisine özenme falan, onların hepsini atmışsınız bir kenara. Siz su kadar duru, güzel bir yere gidiyorsunuz. İlerliyorsunuz, kariyerinizde de yükselebilirsiniz. Aile içinde de itibarınız artabilir. Bakın bir erkek sizin arkanızda size destek veriyor. Şurada bir erkek size destek veriyor. İtibarınız artıyor demektir.
Ya da bu erkek şey de olabilir. Siz artık o kadar böyle hani kendiniz bir başarı elde etmişsiniz ki sizi çok eleştiriyor da olabilir bu erkek. Kendisi böyle bir kenara çekilmiştir. Sizin hala yani böyle aktif bir şekilde çalışmanızı, kazancınızı eleştiriyor da olabilir. Ama sizin sağladığınız her şeyden de faydalanacaktır, faydalanıyordur. Daha fazlasını da bekliyordur. Fakat yine de böyle hani sizi böyle bir alttan alta bir iğnelemek bir şey onun hoşuna gidiyor gibi görünür. Hoşuna gidiyor gibi de olabilir. Fakat siz şu akarsuyun kenarında çok da güzel böyle başarılara gideceksiniz. Sıkıntılarınız yok sizin. Yani bir şekilde atmışsınız. Bir şekilde sıkıntılarınızı kendiniz nasıl uzaklaştırmışsınız kendinizden. Tabağımıza bakalım. Tabağımızda nelerimiz var? Biri var böyle yakınınızda ya da belki de sizsiniz bu, bilemedim. Yakınınızdaki birisi böyle o kadar yardımsever ki yani nasıl kesesinin ağzını açmış, efendim duygularının ağzını açmış, kimisine vakit ayırarak yardım ediyor, kimisine efendim bir ekmek uzatarak yardım ediyor. Bu çok yardımsever birisi var sizin etrafınızda. Belki de bu sizsiniz. Yani karşıdakinin ihtiyacını söylemeden bile anlayabilen birisi. Birilerinin hep yanında ama bu o kadar birilerinin yanında oluyor ki bu kişi herkesin yanında olduğu kadar da yalnız. Yani herkes zannediyor ki o da kendi ihtiyaçlarını her türlü, özellikle duygusal ihtiyaçlarını da her türlü giderebilir. Çünkü zaten bize yardım ediyor. Halbuki onun da bazı şeylere ihtiyacı vardır. Bunu görmek gerekir. Belki bu yardım eden kişi sizsiniz. Mesela birisi çok fazla hediye vermekten hoşlanır. Hep hediye alır. İşte doğum günü der hediye alır. Bayram der hediye alır. Ama ona hiçbir çorap bile gelmez ya. İşte orada bir yanlış var. Orada bir yanlış var işte. Yaptığımız bir yanlış var. İnşallah onu da görürüz, o kişiyi de görürüz. Bu bir kişiye, birisine böyle bir itiraz etmişsiniz, sırt çevirmişsiniz ve bu sizi rahatlatmış. Bakın şurada çok güzel bir pelikan var. Pelikan diyeceğim ben buna. Bu o kadar belli oldu ki burada.
Doğal ortamında böyle kendini hani böyle sulara kafasını gömer gömer de kısmetini alır ya. Doğal ortamında kolayca kısmetini bulabilir bu pelikan ve siz de doğal ortamında kolayca kısmetini bulabilir. Siz de böyle kendinizi rahat hissettiğiniz zaman kazancınızı artıracaksınız. Kısmetiniz maşallah çok bol, bereketli bir döneme giriyorsunuz. Şöyle iki kişi siz güzel böyle iki kişi böyle nasıl bir yere, kazançlı bir yere adım atıyorsunuz. İki kişi birlikte gidiyorsunuz. Hani ben güzel bir yere böyle kazançlı bir yere gidiyorsunuz diyorum da şu gittiğiniz yerde 3 tane mesele var. Bu iki kişinin otoritelerle bir sıkıntısı olabilir. Mesela patron olabilir bu sıkıntısı. Anne babadan böyle bir şey, hani böyle bir sert bir eleştiri, sert bir durum, bir şey hissedebilir, bir şey görebilir abiden. Bunlarla böyle kısa zaman sonra yoluna girecek tabii ki. Sanki şuradaki 3 mesele, bakın şurada 1, 2, 3 mesele var. Bu 3 mesele sanki hiç çözülmeyecek gibi gelebilir o otoritelere. Halbuki siz onun yoluna gitmişsiniz. Bu iki kardeşsinizdir, karı kocasınızdır. Belki böyle siz iki ev arkadaşısınızdır, üniversitedesinizdir de otoritelerden birisi sizin ev sahibiniz bile olabilir. Yani akan bir musluk problem olabilir. Efendim kapının çarpılması, hızlı çarpılması problem olabilir. Biraz sabrettiğiniz zaman ya da böyle bazı şeylere biraz dikkat ettiğiniz zaman bu problemler çözülecek. Hiç merak etmeyin siz. Evet, bu pelikandan sonra da şurada çok güzel bir kısmet var. Bakın çok güzel bir, bakın nasıl bir el var. Bu el böyle tutmuş. Bu el şuradaki kısmeti şöyle şey yapacak, kavrayacak, alacak. Yani tuttuğunuzu koparacaksınız. Size gelen büyük bir kısmet. Bu kısmeti siz oradan alacaksınız. Kavrayıp kendinize katacaksınız. Şurada bir K harfi sanki şöyle kuyruğu biraz şey olmuş ama isminde K harfi olan birisinin belki de bu el, bu isminde K harfi olan birinin eli ve bunun da böyle güzel şeyi var, kazancı var, geleceği çok parlak, çok güzel kazancı var maşallah. Sıkıntınızı, böyle içinizi yoran, ailenizde böyle çok gündemde olan bir şeyi şöyle şöyle şu fırçayla süpürmüş gibi süpürmüşsünüz. Atmışsınız dışarıya. Evet, artık biraz da diyorsunuz bu kadar çok bazı şeylerin üzerinde konuşmadan, bu Biraz böyle rahatlamakta fayda var. Bakın şu kadına bakar mısınız? Kadın bereket demektir. Kadınla bu elin bir ilgisi var. Ya bu kadının desteğiyle bu el bu kısmeti alacak, böyle koparacak, alacak. Ya da bu kadın, bu el bu kadının. Çok büyük bir kısmeti var. Belki de bu artık bakın şu arkadan kopmuş gelmiş. Belki de hani yeter artık deyip güçlenmiş ve şuradaki parasal kısmet bu. Bunu da alacak ve yoluna devam edecek. Çünkü maşallah çok güzel aydınlık. Şu kadının güzel bir geleceği var. Bakın bu kadının çok güzel bir geleceği var. İsminde K harfi olan birinden bir yardımda görüyor olabilir, destekte görüyor olabilir. Ya da isminde K harfi olan biriyle birlikte şu kısmeti şöyle bir avuçlayıp paylaşacak da olabilirler. Ay heyecanlandırdı o kadın beni. Gerçekten heyecanlandırdı yani. Hadi bakalım. Bugün bu kadar olsun. Yeni gelenler hepiniz hoş gelmişsiniz. Başımın üstünde yeriniz var. Telveler bugün bize böyle şeyler söylediler. Bakın bakalım yarın neler söyleyecekler. Yine söylüyorum. Geleceği asla ben bilemem. Sadece bizimkisi güzel vakit geçirmek ve birbirimize güzel şeyler söylemek ve vesileyle birbirimize dua edebilmek. Efendim, Ya Gani, Ya Muni, Ya Rezzak, Ya Fettah diyelim. Kısmetimiz, nasibimiz bol olsun. Borçlarımız varsa da çok kazanalım ve sıkıntılarımızı, borç sıkıntılarımızı giderelim. Şimdilik hoşça kalın. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Daha güzel ne varsa bizim olsun. Onun kesesi bol. En güzel şeyleri versin bizlere. Sizleri seviyorum.